Hasan Cücük'ün Ruşen Çakır'ın fesih motivasyonu başlıklı yazısı. Ruşen Çakır medyada uzun yıllar İslami cemaatleri en iyi bilen kişi olarak lanse edildi. Nokta dergisiyle başlayan gazetecilik serüveninde birçok limana uğradı. Cumhuriyet, Milliyet, Tempo, C N N Türk, N T V, Vatan ve Habertürk. Ağustos iki bin on beşte Medyascope'u kuran Çakır hem yazarlık hem de yayın yönetmenliği yapıyor. Son bir notsa kendisini komünist olarak tanımlıyor. Cemaatler uzmanı Çakır kendi ifadesiyle kırk yıldır hizmet hareketini takip ediyor. Elbette o farklı isim kullanıyor. Fethullahçılık. Bu terimi tedavüle sokan isim olmakla övünüyor. Ruşen Çakır'ın medya abilerinin kendine yol vermesiyle şişirilen bir balon olduğu internet çağıyla belirginleşti. Yorum ve analizleri yüzeysel olduğu kadar gerçek bilgilerden uzaktı. Daha doğrusu o cemaatlere taktığı ideolojinin gözlüğüyle baktı. Olgulara değil algılara öncelik verdi. İslami cemaatleri inceleyen veya yakından takip ediyorum diyen birinde olması gereken asgari İslami bilgilerden yoksundu. Çakır son dönemde hizmet hareketine yönelik organize bir harekete dönüşen fesih söyleminin merkezinde bulunuyor. Medyascope bu söylemi dile getiren isimlerin sesi oldu. Gökhan Bacık fesih söylemini ilk kez yirmi dört Mayıs'ta Ruşen'in platformunda ete kemiğe büründürdü. Yine cemaate muhalif isimleri yayına aldı Çakır. Yayına almak için öne sürdüğü stüdyoya gelmeli şartını cemaat muhalifleri için yok saydı. Tek taraflı bir okuma yaptı. Karşı tarafa söz hakkı vermedi. Çakır'ın bu tavrını anlamak için düne bakmak gerekiyor. on beş Temmuz'un arkasında hizmet hareketi olduğu ön kabulüyle hareket etti. Bununla yetinmedi, daha gerilere gidip Ergenekon, Balyoz, Gezi ve on yedi yirmi beş Aralık'ta da cemaat karşıtı safta yer aldı. on beş Temmuz'un birinci yılında Deutsche Welle Türkçe'ye verdiği röportajda sosyal soykırıma tam destek verdi. Temizlik kolay olmayacak diyen Çakır, büyük ölçüde bir temizlik olduğu gerçek ama tam anlamıyla temizlenmesinin ise kolay olacağını sanmıyorum. Çünkü bin dokuz yüz yetmişli yılların ortalarından bu yana hayata geçirilen bir strateji söz konusu. Çok gizli bir şekilde yürütülen bir strateji söz konusu. Canını sıkan olay hamile kadınlara dahi zulüm uygulanması değil, cemaatle ilgisi olmayan kişilerin de gözaltına alınması oldu. Cemaat toptan yok edilse umurunda değildi. Özellikle Hoca Efendi'nin vefatından sonra Çakır'ın en önemli gündemi hizmet oldu. Çakır uzun bir aradan sonra on yedi Temmuz iki bin yirmi ikide Fethullahçılığın küllerinden yeniden doğmasının mümkün olmamasının on nedeni yazısıyla hükmünü vermişti. Dağılmış, bitmiş, küllerinden doğması mümkün olmayan bir yapıyı son dönemde neredeyse tek gündemi yapmasını öngörüsünün tutmaması veya sıraladığı nedenleri hayata geçirmek olarak okumak mümkün.
Öncelikle sadece bu yazı değil, neredeyse kırk yıldır uzmanım dediği hizmet hareketi hakkında hiçbir öngörüsü tutmadı. Yüzeysel ve magazinvari yorumları oldu. İşin özünü anlamak gibi bir derdi olmadı. Elbette gerçeği görmek işine gelmeyecekti. Hizmetin Hoca Efendi sonrası yoluna ufak tefek sarsıntılara rağmen devam etmesi Çakır'ın kabusu olmalı ki son aylarda hizmet aleyhine olacak her türlü bilgi ve kişiye platformunda yer verdi. Çakır on yedi Temmuz iki bin yirmi ikideki yazısında Erdoğan sonrası dönemde Türkiye Fethullahçı örgütlenmenin küllerinden doğmasına tanık olur mu? Bu soruya çok muhatap oluyorum ve hep sanmıyorum diye cevap veriyorum diyor nedenlerini sıralamadan önce. Hizmet için dünün hayal olduğunu vurguluyor. Hatta bugünün yarını ipotek altına aldığını belirtip sürecin Erdoğan'la sınırlı olmadığını işliyor. on beş Temmuz sonrası yaşananların Hoca Efendi'nin İslam'ı bir amaç değil araç olarak kullandığını gözler önüne net serdiğini iddia ediyor. Eğitim başarısının cazibesini kaybettiği tezini işlerken iftirada bulunmaktan çekinmiyor. Tek başına soru çalma tezgahlarının ortaya çıkması bile bu imajı yerle bir etmeye yetti. Sarayın güdümündeki yargı bile bunu ispat edip ceza veremezken Çakır hükmü basıyor. Malı mülkü gasp edilen iş adamlarını örnekleyip hizmete maddi yardım edeceklere sopayı göstermeyi ihmal etmiyor. Hayalindeki maddeyi en sona saklamış, Fethullahçılık içi iktidar savaşları ve kopmalar. Çakır da biliyor ki saydığı diğer dokuz maddenin hiçbir kıymeti harbiyesi yok. Bugün iktidarın tam saha presine rağmen gerçeği görenlerin sayısı hızla artıyor. Korku ikliminin devamı için Erdoğan rejimi kanunda yazmayan suçlardan insanlara zulmetmeye devam ediyor. Ruşen Çakır çok arzuladığı iç çatışma olmayınca Hoca Efendi sonrası ortam müsait deyip sahaya çıktı. Arzuladığı tam temizlik bitmiş olmalı ki şimdi fesih evresine geçti. Bu uğurda sarıldığı isimler kendi tabiriyle eski Fethullahçılar oldu. Kimisi yeğen, kimisi gazeteci, kimisi akademisyen kontenjanından Çakır'ın gözdesi oldu. Hatta daha ileri gidip kamuoyunda tanınmayan isimlere de yer verdi. Çakır için hedefe giden her yol mübahtı. Hizmetin dağılmak yerine Hoca Efendi'nin vefatı sonrası kenetlenmesi Çakır'ın kabusu olmuştu. Çakır onca zulme rağmen hizmet gönüllüleri için asgari hukuku bile talep etmedi. Son olarak on sekiz Ağustos iki bin yirmi bir'de yayınlanan videosundaki şu sözlerle yazıya nokta koyayım. Erdoğan'ın içeride ve dışarıda Fethullahçıların desteğine ihtiyacı yok. İttifakın çok ciddi faturası olur. Ama iyice parçalamak, Fethullah Gülen'in gücünü azaltmak için o hareketi bölmeye yönelik faaliyetler içinde olabilir. Büyük ölçüde bu tür işleri dünyada istihbarat servisleri yapar. İktidarın görevlendirdiği bazı kişiler Fethullahçılığın içerisindeki bir takım zayıf halkaları bulup onları oradan kopartmak için çalışıyor olabilirler. Fesihçilere ses olmasını bir de bu gözle takip edin.